Erbakan Hoca ile tanıdığımız, ben mektepte hocayken tanımaya başladık. 1965 yılında Çamlıca Kız Lisesi'nde Adalet Partisi'ne oy verdim. 1967 yılında Malatya'da askerdim. Demirel'in vay kafir adam. O oydan dolayı benden aldım. Benim bu oy sayesinde bir sürü kanun çıkardım. O kanunları kaldırıncaya kadar, o kanunları dedim, kaldırıncaya kadar ben günah işleyeceğim. Ondan sonra dedim, seninle savaşacağım. 73 yılında Erbakan 1926 Ocak 1970'te şey kurunca, Milli Nizam Partisi kurunca talebeleriyle beraber hocayı tanıyan hepimiz orada yer aldık. 1973 yılında da ben İstanbul'da aday oldum. Oyu kendime verdim. Şeyimiz yani oraya kadar geldiğimiz şeydi. Ve ondan sonra Milli Selamet Partisi Erbakan Hoca onu kapattılar. Niçin kapatıldığını o kitabın arkasında vardı yani. Nasıl bize mücadele. Orada yazdı onu zaten. O sonra Milli Selamet Partisi kuruldu 72 yılında. 72 yılında da ben o zaman Karabük'te Oğuzhan'a bir kızdım. Dedim adam olmaz dedim yani. Particilikten vazgeçtim. Erbakan Hoca durmadan bana haber şeye gönderdi. İl başkanından Süleyman'ı bul, partiye al. Gelmem dedi. Gelirdin gelmezdin. Ondan sonra ya dedi Beyoğlu teşkilatını bari kur dedi. Yani o zaman Beyoğlu'da bir bürom var. Dedim kurmam. Ya dedi içinde bari yer al dedi ya. Peki dedim. Hocanın hatırına alayım dedim. Ondan sonra bir sene sonra 73'te seçime girdik. En çok oy yüzü olarak Beyoğlu'nda biz aldık. Beyoğlu nasıl aldı? Ben alırım. Ben bu oyu alırım. Ama hiçbir zaman koruyamadılar. Koruyamadılar. Yeni yer kankaları hep Beyoğlu bu tarafta değil mi? En son CHP aldı. Koruyamadılar. Niye? Çünkü korumak için ana temel yok. Ya temel olacak öyle. Onun için baktım yıllarca bir sürü sıkıntımız var. 92'ye kadar fiilen içinde aldım. En son bir Kırklareli'nde bir beni gönderdi Ahmet Tekdal. Ya etme etme benden dilim uymaz. Yok dedi, git dedi. Gittim orada bir köye seçime girdim.
Her taraf meyhane, köy ya. Her taraf meyhane. Olsun dedim. Bir aday bulursa dedim burası bizimdir. Yeter ki bana bir aday bulun. Yahu adam yok. Ya aday yok. Ya dedim sarhoş olsun. Ne olursa olsun iki ayaklı bir adam bulun bana. İki ayağı da bulun. Seçime gireyim dedim. Ondan sonra burası bizim olur. Yok bulamadım. 3 gün kaldı. Yaşlı bir adam kafaya fotoğraf külah giymiş. Olayın beyağı dedi. O beyağı dedim. Geldim. Onu yazdım. 9 tane de üye lazım. Oradaki yazan adama. Gel bakalım lan. Senin adın ne? Şu. Onlar da meclis üyesi yazdım. Tamam. Boynuma bir sarılırlar, hepsi içki kokuyor. Olsun. Fark etmez. Seçime girdik. Seçim zaten kazanamayacağız belli. Seçim bittikten sonra 30 tane kişi toplanmış. Biz bu adamları tanımıyorduk demiş. Doğru. Refah Partisi'ne üye. Girmiş görmüş. Refah Partisi'ne üye. Yeni yakına kadar her tarafı CHP, orası Refah. Bilmiyorum şimdi neci. Orası neci. Aa, demek ki bu milletten oy alınır. Kimse gitmedi 93 73 yılında o zaman Gazi Osman Paşa şeydi, küçük köydü. Kimse gitmedi. Gittim kendim aday oldum orada. 5 kişi buldum. Sonra birisi neydi onun adı? Demirtoğlu Arnavutköy Belediye Başkanı'ydı. O neydi?
Bahtiyar Sağlam.
Bahtiyar Sağlam. Yani Bahtiyar dedim konuş bakalım. Bu millete verdim mikrofonu. Ya ben ne konuşacağım? Ya oğlum konuş. Dedim ki ulan küfret dedim, seni dövsünler dövmeye gelsinler dedim ya. O zaman sen müdafaa edersin kendini. O zaman da akıllarınızın ne konuşacağım. Yeter ki küfret. Ne gelirler? O zaman ne konuşacağını öğrenirsin. Neyse biraz konuşunca, konuşunca bana vermez oldu ve belediye başkanı oldu. Şimdi ben böylece kendimi tanıttım. Bu iş insana bağlı değil.
O dönemde Sultanbeyli'de kazandı. Orada belediye başkan yardımcılığı yaptı.
Neyse Ya yanlış yok. O ayrı, oraya Ahmet tekrar gönderdi beni. Şimdi Şimdi ondan sonra birçok yerlerde ben 11 tane vilayette fiilen çalıştım.
Yani Ali Nabi Koçak'ın yardımcılığı.
Gördüm yani şeyde, Türkiye'de. Ama her türlü şeyde bir siyasi uyanmaya çalıştım. Onun için o kitabı yazdım. Siyasetçilere için yazdım. İnşallah uyanırlar. Mesela ilk defa dedim ki dünyanın en güçlü ülkesi Türkiye'dir dedim 73 yılında Beşiktaş'ta. Solcu dövmeye kalkıştı beni. Sonra anlatınca bana çay koydular. Hala diyorum ki dünyanın en güçlü ülkesi neresi? Amerika'da yok dedim, Türkiye. Öyle değil mi şimdi? Var mı Türkiye'den daha güçlü?
Daha özgür, daha güçlü.
He?
Daha
Osmanlı sınırlarını kat kat geçmiş. Dünyanın her yerinde var. Dünyanın her yerinde Türkiye'siz hiçbir grup kuramaz.
Öyle mi? Ben şimdi onu şeyde yazdım. Ben o şeye geziciler var ya. O zaman Londra'daydım. Londra'dan yazdım onu da şeye de faksına gönderdim. Şeye. Allah boş ver, onlar da hepsi şeydi ha. Neyse en son bütün bunlardan şey ederler. Biz bu işi nereden başlayacağız ve nasıl koruyacağız? Bütün mesele burada. Ha. Peki düşündüm, yıllarca çalıştım. 80'lerden başında başladım yazmaya. Her gün düşünüyorum, düşünüyorum. En sonra şöyle düşündüm. Allah nereden başlamış?
Oku.
Allah bu dini gönderirken önceki peygamberleri düşünmüyorum. En son peygamber bu İslam dediğim bu ahir zamanın nizamı, Kur'an'ı dediğim şey nasıl olmuş? Allah nereden başlamış, nasıl başlamış? O bir usuldür. En büyük usulü onu bileceğiz. Allah'ı tanımadan hiçbir yere 100 kere yazsanız, 1000 kere yazsanız bunun hiçbir kıymeti yok. 100 kere mucize diye hiç gene kıymeti yok.
Nereden başlamış?
Nereden başlamış? Aa, Allah razı olsun işte. Nereden başlamış? Allah Mekke'de ilk önce 13 yılın 3 şey anlatmış. 3. Başka hiçbir şey yok, bulamazsınız.
Ne anlatmış? Üç.
Bir, Allah kendisini anlatıyor. Allah'ı sen aklınla bulamazsın. Onunla bulamazsın. Niye? Allah kendisini anlatıyor. Tam 13 yıl boyunca. Onu peygamberlik kurumunu anlatıyor. Yani bir insanı, her ümmetin, sadece insan değil ümmet, her ümmetin önünde bir öncüsü vardır değil mi? Öncüsü olmadan hiçbir şey olmuyor. Bu bir misaldir yani. Kurum, onu kurum olarak peygamberi kurum olarak anlatıyor. Sadece en son peygamber anlatmıyor. Her peygamber kendi önceki peygamberin varisidir. Bak, her peygamber kendi önceki peygamberin de varisidir. En son peygamber önceki Hazreti İsa'nın da varisidir. O varisidir. Ha, bu kurumunu anlatıyor. Tam 13 yıl boyunca Allah. Üçüncüsü de hesap gününü. Hesap. Sadece hesap ahirette verilmez. Bu konuşmamın karşılığını mutlaka bu hesabı ben size vereceğim. Bunu yakalayacağız. Bu hesabı yakalamadan hiçbir yer olmaz. 3 tane şey anlatıyor. Ve bu bir eğitimdir. Bir şey yapacağınız zaman insanlara eğiteceksiniz. Önce eğiteceksiniz. Ondan sonra onu yapacaksınız. Eğitiyor Cenab-ı Hak. Sonra Allah Resulüne diyor ki haydi git Medine'de devletini kur.
Yani Resulullah mı gitti oraya? Allah gönderdi. Git devletini, şunu devletsiz olmaz. Allah dünyada ne istiyor? Güven istiyor. İlk şey Allah'ın güveninden başka öyle o ilk güven istiyor. Her şey güvenlik üzerinden böyle. Çünkü güvenlik olmadan Allah kimseye hesap sormuyor ki. Önce güvenliğini sağlıyor. Hesap verecek hale getirdikten sonra ona hesap veriyor. Onun için güvenlik sağlıyor. Güvenlik olmadan bir şey olmaz. Onun için Paşa'ya dedim ki git Sadat'ı onun için kurdu. Sadat'a bunu çok anlattım. Gittim Sadat'ı kurdu Paşa. Allah kanı kanı rahmet eylesin.
Evet. Devam ediyor.
Biliyorum ben de ortağım ondan. Şimdi ondan sonra <clears throat> gidiyor. Nasıl kuracak? Orada bir insan grubu bulması lazım. Medine'lerle karşılaşıyor tabii. Medine'ler konuşmaya başlıyor. Konuşuyorlar. Medine diyor ki bana diyor benim güvenliğimi sağlayın. Ben güvenlik istiyorum diyor. Siz de sadece bunu istiyor. Benim güvenliğim tehlikede. Güvenlik olmayan yerde iş mi yapılır? Mekke'de güvenlik olmadığından dolayı devlet de kurulmaz. Güvenlikli olan bir yere çekileceksin, orada devleti kuracağız. Onlar çok konuşuyorlar buna. Öyle konuşuyorlar ki bütün kitaplar yazıyor bunlar yani. Bunu anlatmamız gerekiyor. Bütün diyor. Şöyle konuşuyorlar. Ya diyorlar, bu insanoğlu var ya diyorlar Medine'ler. Şimdi seninle çalışırız, çabalarız, muvaffak oluruz. Sen de çeker gidersin akrabanın yanına diyorlar yani. Yok ya. Öyle şey olur mu? Ben de artık sizle kardeş oldum diye karşı söz veriyor, onları inandırıyor yani. Sizi terk etmeyeceğim diyor. Ondan sonra tamam diyorlar. Biz seni her şeyin karşılığında her şeyde koruyacağız. Ne kadar mahlukat varsa tamamını ben yarattım diyor. Ve onlara hepsine diyor bir nizam verdim ve mukadderatını da tayin ettim diyor. Ha. Yani dünyada ne varsa yaratmış olmuş ve onlara da kanunlar koymuş.
Süleyman Bey, bugünkü sosyolojiye göre anlatır mısın?
Uzattım. Bunu bilmeden onu anlatmak olmaz. Sen o zaman ne yapacaksınız diyorlar. Siz kanun çıkarmayacaksınız. Hiçbir mahlukata kanun koymayacaksınız. Siz Allah'ın yaratmış olduğu mahlukata koymuş olduğu kanunu bulacaksınız, ona uyacaksınız. Kim yaparsa müşrik olur. Bunun aksini kim yapar? Müşrik. Bu bir. İkincisi, hırsızlık yapmayacaksınız diyor.
El kesmeden daha büyük günah var mı? Ha? Bunu ömür boyunca böyle gidiyor ya. Bu ne kadar büyük ceza ya. Bak karşılığı, büyük şeyin <clears throat> isteyen karşılığı büyük ceza. İkinci, şirkten sonra hırsızlık yap. Hırsızlık yapmayacaksınız. Üç, zina etmeyeceksiniz. Zinanın olduğu yerde aile kurulur mu ya? Kopenhag kriterleri siz bize Avrupa'ya almazsanız biz de Kopenhag kriterlerini alırız, Ankara'ya kriterleri yaparız, böyle yaşarız. Buyur yaşa. Dördüncüsü, her türlü şekilde çocukları öldürmeyeceksiniz. Çocuk öldürmek yok. Beş, yalan söyleyip birbirinize iftira atmayacaksınız. Altı, ben haklı olduğum müddetçe bana biat edeceksiniz. Resul'e de kayıtsız ve şartsız itaat. Ama bir şekilde var. Niye? Çünkü onun yanlış yapma imkanı yok ki. Onun için onu ne getirirse alırız. Çünkü Allah ona müsaade etmiyor. Ha, belki ben bunlar bu kadar geldikten sonra ondan sonra Allah şöyle söylüyor. Ey insan diyor, sen artık git dünyaya diyor. Bakara 38. Git diyor. Dünyaya git. Sen orada diyor, eğer benim gönderdiğim diyor hidayetlere, yani talimatlara, yani emirlerimle göre yaşarsan sen hiç kimseden korkun yok. Hiçbir de sıkıntıya düşmeyeceksin. Tamam, ulan bunu da okuduk biz. Onu hani bütün düzeni o. Ondan önce ha, kimle geliyor bu şeyler? Peygamberlerle. Ha. Dünyaya geldim. Kaç türlü olayla karşılaştım dünyada? Söyler misiniz? Kaç türlü olay? Ana, farklı olay. Dünyada 3 tane olayla karşılaştım. Allah onu dedi de ben 3 tane olayla karşılaşıyorum. Neymiş? Bir, fiziki olay. Fizik olay. İki, kimya olayı. Bunlar hepsi mucize onların ya. Mucize olmayan bir şey yok ki dünyada. Ben de mucizeyim ya. Benim kalbim de mucize ya. Mucize böyle bir şey var yok ya. Mucize olmayan bir şey varsa gösterin bana. Ondan sonra üç, sosyal olay. Fizik ve kimyanın dışındaki ne kadar olay varsa hepsi sosyal olay. Benim bu konuşmam da sosyal olay. Hepsi hem fizik, hem kimya, hem de sosyal olay değişmez kanunlara tabidir.
Fizik ve kimyanın kanunlarının temel kanunu, aksiyon ve postülasını bulmak Allah insan aklına vermiş. Onu vermiş, siz onu bulursunuz diyor. Ama sosyal olayların aksiyon ve postülasını Allah insan aklını bulmaya vermemiş. Yani bunu da Kur'an'a koymuş. Tamam mı? Ben de bunu bittikten sonra ben de dedim ki ilk önce dedim ki bütün bunları nereden başlamam lazım Allah gibi? Önce eğitimden başlamam lazım. Tamam mı? Bu proje onun için. Küçücük bir parça. Yani birçok yere okuduğun zaman bak göreceksin bunu. Her şey öyle. Yani burada dedim ki çocuklara işte demin anlattım. Çocuğu okula geleceksin yavrum, dünya sana muhtaçtır. Çocuğa. Yavrum dünya sana muhtaçtır. Öyle şeyle havai şekilde yaşamaz. Yani öyle bir evladın çocuğusun yani. Öyle bir his. Yani dünyadan bu tarafa Türk tarihini çıkarın, dünya tarihini yazamazsınız. Yazabilir misiniz? Yani böyle bir şeye gelince İstanbul'u fetheden bir neslin çocuğusunuz ya. Şu devlet Allah'ın devletidir. Ya İstanbul'u fethe göndermiş Cenab-ı Hak ya. Bir şey olmuyor. Bu devlete karşı çıkılır mı ya? Öyle sen mi geldin burada bunu İstanbul, Anadolu'yu alıyorsun? Öyle mi? Kolay mı bu iş? Niye? İlk önce fethetmek için Eyyub-ul Ensari gelmiş yapmış oraya. İlk fethi orada başladı. Onların gücü yetmemiş. 9. asırda Suriye sınırında onlar siyasi güçlerini kaybetmişler. Devreye bizimkiler girmiş. Olay bu.
Peki soru sormamıza müsaade
Ya bir dakika sonra. Sonra 5 yıl çocuğa vereceksin, okuma yazmayı öğreteceksin. Çocuğa okuduğunu anlatma eğitimi yapacaksın. Çocuk okuduğunu anlayınca yaz oğlum diyeceksin. Anladığını yazdığı anda çocuğa diplomayı vereceksin. Ulan Mustafa Kemal, herkese konuşuyorum. Ulan ne putperestlik yapıyorsunuz adamı? Ulan siz hiç alakanız yok Mustafa Kemal'le. Vallahi de billahi hiç alakaları yok ha. O başka bir adam. Böyle en büyük askerler buna hainlik yapmayın birkaç kere. Mustafa Kemal'le bir alakanız yok. Neyse hepsi en son ben özür dilerim. Ben de tanıştım hemen oldu. O ayrı mesele. Ondan sonra çocuklar orta tahsile gelince çocuklara 4 tane şeyi iyi öğreteceğiz. Neymiş o? Çocuklara iyi bir matematik öğreteceğiz. Matematik öğrenmeden hiçbir şey öğretemezsiniz. İkincisi iyi bir tarih öğretiyor. Ya demiş ki üçte biri mi? Daha hep bu kıssalar tarihtir. Hep kıssalar tarihtir. İyi bir tarih öğreteceksiniz. Çünkü tarih öğretmeyen insanın şuuru gelişmez. Ya benim tanımıyor ki benim torunum ya. Beni tanımıyor ya. Yok böyle bir şey ya. Ondan sonra 3, iyi bir sosyoloji öğreteceksiniz. Ve sosyolojinin temel kitabında Kur'an yapacaksınız. Kur'an sosyolojinin temel kitabı.
Orada benim bütün dünyadaki ne faaliyet yapacaksan temelli olarak bana yol gösteriyor. Öyle yaşa diyor Cenab-ı Hak. O Kur'an öyle bir türkü çağırdı ya, türkücü. Gidin türkücülere verin ya. Nedir bu işte? Kur'an. Yazmayın ya. Niye uğraşıyorsunuz tabii? Kur'an'ı gidin, eğer bir olay geldiği zaman, o olayla karşılaştığınız zaman Kur'an'a bakın. Vardır mutlaka onun karşılığı. Öyle yaşayın ya. Bu böyle bir şey ya. Ha. Ondan sonra sosyolojinin temel kitabı Kur'an yapacaksınız. Dördüncü şey, herkese bir meslek öğreteceksiniz. Meslek öğrenmeyen adam kabiliyetsiz bir nesil. Ne yapacaksınız kabiliyetsiz? Yazıp durun ya. Kabiliyetsiz bir nesil. Kabiliyet işlenmez. Bir meslek öğreteceksiniz. Ondan sonra üniversiteye göre bir eğitim olmadığına damgayı vuracaksınız. Üniversiteye göre eğitim olmadı. Bu bir felaket. Ne ya? Üniversite ya. Üniversitede ne diyor? Akademi ne diyorsan hiçbirisi bilmiyor. Ya üniversitede akademinin olduğunu bilmiyor. Evet. Benim şeyim işte ha. Bunu, bu şeyi yazdıktan sonra Asım'a gönderdim. Selam ederim ona, o Asım'ı.
Hı.
Bunu, bu şeyini Arapça, İngilizce, Türkçe olarak yayınlamak etti. Ben de ona satın aldım bunu yayınlamak. Ona 350 lira para gönderdim bir tanesi için. Ben de söylemedim bu ya. Yeter ki dedim bas lan bas. Ben para istemiyorum dedim. Ondan sonra oradan rahatsız ettiler bunu. Rahatsız ettiler, şey ettiler. Onun için ben diyorum ki ben bugün için onlar için çalışıyorum. Şey adam oraya da okur. Bunları okumayan adam oraya da okumaz.
Tamam, basılmadıysa biz basarız.
Ha, al ben sana söyleyeyim onu kim basacağını. Git sana da söylerim onu. Sen canın istediği kadar bastır, can istediği kadar istediği yere gönder.
Tamam.
Bunu okumayan, bunlar hiçbir zaman okumaz. İnanıyorum okumaz yani. Çünkü ben bu yaşta kadar ben bunu aldım. Bu ülke okumaz. Bu ülke okuyarak düzelmez. Tamam mı? Okuyarak düzelmez.
Nasıl güzel?
Bu milleti ya döveceksin ya konuşarak düzelteceksin.
Askeri
Dövmeyi nereden çıkardın ya?
He?
Niye dövüyoruz?
Ya ne yapıyorsun?
Peygamberimiz öyle bir şey yapmış mı? Dövmüş mü?
Neyse bu millet bu bizi.
<laughs>
Ha bu millet çok samimidir bak. Yani Allah bu milleti niye büyük gösteriyor? Niyetinden onu koruyor. Başkası bu kadar, başkasını böyle samimi yok.
Bitti mi sözünüz?
Sürçülisan ettiyse affola. Evet.
Yani siz böyle sokak hatipleri vardır. Böyle biri değilsiniz çünkü bir gün görmüş bir gün görmüş. Ben size Kalite kontrol ne demektir? Alakası yok mu bağlayacağız bir yere?
Üretilen malın kendi şeyine, hukukuna uyuyor mu uymuyor ona bakmak.
Yani sağlam mı değil mi diyor.
Tabii hukukuna, kendi hukuku var ya.
Peki İslam'da kalite nereden başlar?
İşte bizim anlattık işte.
He?
Bunu eğitme.
Hocam Fatiha'dan başlar.
Ha tamam sen tamam anlaştık.
Bir dakika.
Anlaştık. Yani anlaştık. Ben bizim doğru.
Fatiha'dan başlar. Elif Lam Mim kadrodur. Anlatabildim mi? İkinci sayfa tamamen münafıklardır. Toplumdan başlar. Toplumu daima kaypaktır. Onun için onu yerinde tutabilmek için ona sağlam kazığa bağlamak lazım.
İnşallah. İsmail Hoca'ya verirsin bunu.
O da
Evet.
O kitapla beraber.
eğitimle oluyor şurada.
Ama eğitim işte, eğitimdir ya.
Tamam.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederim.
Sürçülisan ettiyse affola. Ben Süleyman Karademir'den faydalandım bir tek şey vardı.
Evet.
Aslında sol ya sol doğru. Bir de o şey var ya, o çalışma düzeni var ya.
Adil düzen.
O adil düzen değil. Onlar beraber çalıştım. Zaten kitabı da beraber yazdım. O şey var ya orada çalışma, ortakçılık sistemi.
Evet.
Nasıl çalışacak bu ya? Bu kadar şey, şirketler nasıl çalışacak?
Evet. Abi haftanın duyurusunu da yapalım lütfen.
Kapitalist düzenle mi? Kapitalist düzenle,
Bir dahaki hafta.
Süleyman Akdemir bu hafta anlatacaklarını gelecek hafta anlatacak.
kapitalist düzenle mi çalıştıracağız?
Evet, anlaştık. Tamam.
Bir mazereti sebebiyle gelemedi. O en başta söyledi.
Evet. Sürçülisan size af. Sürçülisan size af olur. Şimdi anlattığın zaman herkes biliyor.
Çok teşekkür ederim.
Bak kime anlattıysam inanan inanmayan her
Sen arabayla mı geldin?